Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün soğuk çorba tarifi yapacağız. Arkadaşlar bir su bardağı yeşil mercimeğimiz, bir su bardağı eriştemiz, arkadaşlar klasik su bardağıyla arkadaşlar ve iki litre suyumuz var. Evet arkadaşlar, mercimeklerimizi temiz bir şekilde yıkadık. Arkadaşlar bir kilo yoğurdumuz var ve kaynayan suyumuzun içine e, mercimeklerimizi döküyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, e, arkadaşlar mercimeklerimiz yumuşacık olana kadar kaynatıyoruz.
Arkadaşlar mercimeklerimiz pişti. Biz şimdi eriştemizi eklemeye geçiyoruz. Eriştemizi ekledikten sonra karıştırıyoruz. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar eriştelerimiz pişene kadar bu şekilde kaynamaya devam edecek. Arkadaşlar bizim eriştelerimiz pişti. Şimdi süzme işlemine geçiyoruz. Arkadaşlar biz süzdük. Şimdi hamurlarımız yapışmasın diye biraz sudan geçiriyoruz. Ve de soğusun diye. Arkadaşlar biz bir kavanoz yoğurt olarak kullanacağız. Ama eğer ki az olursa biraz daha ekleyeceğiz üzerine. Arkadaşlar biz mercimeğimizi ve eriştemizi tenceremize aktardık. Şimdi yoğurdu ekliyoruz. Yoğurdumuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Biz yoğurdumuzu önceden çırptık. Siz de çırpmayı unutmayın. Arkadaşlar yoğurdumuzu, yoğurdumuzu karıştırdıktan sonra bir kavanoz su ekliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Yağ yapmak.
Arkadaşlar üç yemek kaşığı sıvı yağımız ve de bir yemek kaşığı nanemizi kızdırıyoruz. Arkadaşlar yağımız hazır. Üzerine nanemizi döktük ve şimdi içine aktarıyoruz.
Arkadaşlar çorbamız bu kıvamda olacak. Bizim çorbamız oldu. Siz baharatını, tuzunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar bizim çorbamız oldu. Gerçekten mükemmel bir tarif. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalımıza ve videomuza kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum.